İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber ek gıdaya yeni başlayan bebekleriniz için birbirinden güzel meyve püreleri hazırlayacağız. Bu videomda ek gıdaya meyvelerle nasıl başlanır, meyve püreleri nasıl hazırlanır ve nasıl birbirine eklenerek yedirebilirsiniz detaylı olarak anlatacağım. Hadi gelin beraber bu güzel pürelerin yapılışlarına bakalım. Yapılışına geçmeden önce hangi meyveleri kullanacağım onları bir söylemek istiyorum size. Şu an tam mevsimi olan avokado kullanacağız. Avokado olmuş bir avokado olması lazım ki bebeğimizin ağzına böyle yumuşak yumuşak gelsin diye. Olması için de böyle avokado bir beze veya bir kağıda sarıp elmanın veya patatesin yanına koyarsanız birkaç günde yumuşacık bir avokado olmuş olacaktır. Yine bir adet muz kullanacağım. Elma olarak da ben bugün Amasya tercih ettim. Tatlı sarı veya kırmızı elma da tercih edebilirsiniz. Bir adet armutumuz var, o da deveci. İsterseniz farklı armutlar da burada kullanabilirsiniz. Son olarak da kendi yapmış olduğum yoğurttan güzel bir meyveli yoğurt tarifi yapacağım. Şimdi gelin bu güzel pürelerin yapılışına geçelim. Tarife geçmeden önce ilk ek gıdaya başlayan annelerde bebeğim yuttuğu zaman öğürüyor, tadını sevmiyor, nasıl alıştırabilirim diye çok fazla soru soruyorsunuz. Böyle bir meyve süzgeci var. Meyveleri tattırmak için de eğer doktorunuz izin verdiyse 4 ay veya 5 aydan sonra böyle yavaş yavaş 3 gün kuralına uyarak bu süzgeci kullanabilirsiniz. Böyle uçu delikli oluyor bu süzgeçlerin ve içine koyduğunuz meyveyi böyle emerek yediği için hem boğazına kaçma riski olmuyor hem de rahatlıkla böyle tatlara yavaş yavaş alışıyor. Böyle ucunu açıyoruz. İçerisine istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Yumuşak bir elma veya pişmiş bir elma veya armut, muz, avokado veya taneli yedirebileceğiniz meyveleri koyup rahatlıkla bebeğinize vererek tadım aşamalarına başlayabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için içine böyle ufak bir muz koyacağım. Şöyle muzumun da ucunu keseyim. Biraz daha böyle elinizle yumuşak bir muz koyarsanız daha iyi olacaktır. Kapağını açtınız. Süzgecin içine bu şekilde muzu yerleştirdim. Diğer meyveleri de aynı mantıkta yerleştiriyoruz. Böyle sıktığınız zaman Gördüğünüz gibi böyle biraz da elinizde böyle yumuşatın ki bebeğiniz böyle damağıyla beraber, dişi olmasa bile bunu damağıyla beraber rahatlıkla ezebilir. Daha böyle delikleri çok olan meyve süzgeçleri var. Onu da tercih edebilirsiniz. Bakın sıktıkça bu deliklerden meyveler çıkacaktır ve bebeğiniz böyle yavaş yavaş boğulma riski olmadan tadım aşamalarını başlayabilecektir. Bunu da size göstermiş olayım. İlk ek gıda tadımlarını bu süzgeci kullanarak boğulma riski olmadan rahatlıkla bebeklerinize meyve veya sebze sunabilirsiniz. Şimdi bu süzgeci kenara alıyorum ve pürelerimi yapmaya başlıyorum. İlk önce elma püresiyle başlayacağım. Şimdi elmamın kabuklarını güzelce bir soyacakla soyuyorum. Burada kabuk hiçbir şekilde olmaması gerekiyor. Çünkü pişmiş bile olsa kabuk bebeğimizin boğazına takılabilir. Çünkü çok küçük bir boğazları var. Hani ufak bir şey kaldı, bırakayım tarzında düşünmeyin arkadaşlar. Hepsini güzelce soyun. Çünkü püre haline geldiği zaman bu kabuklar maalesef gitmiyor, orada kalıyor. Yapışabilir, risk oluşturmasın. Şimdi elmamı küp küp doğrayarak bir tencereye alacağım. Evet, elmalarımı güzelce doğradım. Böyle pişireceğim ufak bir tencereye elmaların tamamını aldım. Böyle bir çay bardağı su ekliyorum. Muhakkak içme suyu tercih edin burada da. Şimdi elmalarım yumuşayana kadar suyla beraber pişmeye bırakıyorum. Elmalar pişerken şimdi hemen armutu da aynı şekilde yapacağım. Burada ben yarım armut kullanacağım. Armut çok fazla büyük olduğu için. Armutu güzelce soyup küp küp şeklinde doğrayacağım. Yine tencereye alıp pişmeye bırakacağım. Doğramış olduğum armutları yine bu şekilde ufak bir tencereye alıyorum. Üzerine bir çay bardağı içme suyu ekleyip kısık ateşte armutlarım yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Elma ve armutlarımız pişerken biz de sizinle beraber avokado püremizi yapmaya başlayalım.
Önce bebeklerin gibi olgunlaştığını göreceğiz.
Yine söylemiştim, olmuş güzel avokadom var.
Yumuşak avokado.
Burada soyarak değil de dilimleyerek göstereceğim püre yapmasını.
Böyle ortadan kesimini lütfen ve içine
Yumuşak olduğu için böyle rahatlıkla dilimleyebilirsiniz.
bakın.
Şu bıçakla ortadan ikiye ayırdığınızda gördüğünüz gibi rahatlıkla açabiliyoruz avokadoyu.
Olduğunu şaşırmak için. Gayet çalışıyor galiba. Şöyle sallayacağım. Şimdi hemen kendimi göstereceğim.
Yarım avokado bize yeterli olacaktır.
Kalan avokado çok kalmış olursa ben bunu şuradan tabağıma yerleştirmeden püre tarifini ilk önce göstermek istedim.
Peki kalan avokadoyu nasıl kullanabiliriz? Nasıl saklayabiliriz? Bu çok fazla soruluyordu. Böyle çekirdeği muhakkak içinde olması lazım avokadonun.
Yarı avokadoyu şöyle bir saklama kabına alıyorum.
Böyle bir saklama kabına çekirdeği içeride olacak şekilde ters koyuyoruz ve üzerine geçecek şekilde içme suyu koyuyoruz.
Bu avokado çekirdekleri içinde kalacak şekilde saklama kabını bu şekilde koyuyorum. Avokado biraz daha yukarıda kalacak. Şimdi üzerine normal içme suyu, yani içme suyu ekliyorum.
Bu şekilde içme suyunu ekledikten sonra üzerine de saklama kabının kapağını kapatıp buzdolabında 3 gün boyunca hiçbir şey olmadan avokadoyu bu şekilde saklayabilirsiniz.
Üzerine geçecek kadar avokadomu koyacağım. Sonradan üzerine saklama kabının kapağını kapatıp su miktarını muhakkak su eklemem doldurmanız gerekiyor.
3 gün sonra tekrardan alıp bebeğinize püre yapabilirsiniz veya farklı şekillerde bebeğinize sunup yedirebilirsiniz.
Onun üzerine geldikten sonra şöyle tabağıma, saklama kabıma bakacağım.
Ben bu şekilde kapatıp şimdi buzdolabına kaldırıyorum.
Bu şekilde 4-5 gün.
Şimdi burada avokadoyu bir çatal yardımıyla pütürsüz güzel bir kıvam olana kadar çatalla ezerek püre haline getiriyorum. Evet, avokado püremiz hazır. Şimdi böyle bir kaseye alıyorum. Burada çatalla iyice ezmeniz lazım ki böyle bebeğinizin ağzına büyük bir pütür gelmesin diye. İsterseniz burada rondo da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Beraber hazırladığımız avokado püremiz hazır. Kıvamını göstermeden önce size nasıl kaşık kullanıyorum onu da göstermek istiyorum. Böyle ucu yumuşak silikon bir kaşık kullanıyorum. Böyle bebeğinizin ağzına böyle püreyi verdiğiniz zaman ağzını acıtmayacak, damağına zarar vermeyecek sert bir kaşık kullanmıyoruz. Böyle yumuşak güzel bir kaşık kullanıyoruz. Şimdi püremi böyle kenara alıyorum. Şimdi muz püremize geçiyoruz. Muz püresini de yine avokado püresi gibi yapacağım. Böyle bir tabağa muzumu aldım. Çatalla güzelce ezeceğim. Ardından da kaseye alacağım ve bebeğimi bu şekilde sunmuş olacağım.
Avokado ve muz püremiz hazır. Şimdi elmalarımız da pişti. Şöyle çatalla yine kontrol ederek göstermek istiyorum size. İçinde biraz suyu da kaldı ki kalsın, böyle daha güzel bir kıvamlı elma püresi olmuş olacak. Böyle bir doğrayıcım var. Suyuyla beraber pişen elmalarımı böyle doğrayıcıma alacağım. Pürüzsüz bir hal, yani böyle bebeğimin ağzına geldiği zaman yutmasında bir sıkıntı çıkartmayacak şekilde güzelce bir rondodan geçireceğim. Evet, elma püremi güzelce rondodan geçirdim. Şimdi kaseme alacağım. Burada yine dip bir not söylemek istiyorum size. İlk tadımlarda muhakkak elma ve armutu pişirerek verin. Çünkü çok sert meyveler olduğu için bebekleriniz yutmakta veya hazmında zorlanabilirler. Avokado ve muz biraz daha yumuşak olduğu için onu çiğden bu şekilde çatalla ezerek veriyoruz ama elma ve armutu muhakkak pişirip vermenizi tavsiye ediyorum. Biraz daha tadımlardan sonra diğer tarifte de göstereceğim size. Rendeleyerek de verebilirsiniz. Şimdi elma püremi de kıvamını göstermiş olayım. Onu da kenara alayım. Şimdi armut püresine geçelim. Armutlarımız da güzelce pişti. Pişip pişmediğini böyle çatalla kontrol ederek anlayabilirsiniz. O armutlar pişerken ekstradan bir su salgılamış. O suyu kesinlikle dökmeyin. O şekilde püre haline getirin. Hem lezzeti o su dolmuş oluyor hem de biraz daha böyle kıvamı güzel bir püre elde etmiş olacaksınız. Şimdi bebeğimin damağına göre doğrayıcıdan püre haline getiriyorum. Evet, armut püremi de güzelce vurdum. Şimdi kıvamını göstermek istiyorum size. Bakın elmanın suyu bir tık azdı, kıvamını gördünüz. Armutun da bir tık suyu vardı. Biraz daha böyle sulu, güzel bir püre oldu. Her iki şekilde de, bu şekilde de yiyebiliyorsa, daha sulu yiyorsa bu şekilde sunabilirsiniz. Daha kuruyorsa biraz daha elma gibi yapıp bebeğinize sunabilirsiniz. Şimdi 4 tane püremiz hazır olmuş oldu. Şimdi diğer tariflere geçelim. Şimdi yoğurtlu güzel bir meyveli yoğurt yapacağız sizinle beraber. Şimdi kendi mayalamış olduğum yoğurttan kullanacağım. Bu tarif biliyorsunuz ki ilk defa yapan anneleri kurtaran bir tarif. Eğer hala yoğurt mayalamayı bilmiyorsunuz, sağ üst köşeye yoğurt nasıl mayalanır videosunu ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Gerçekten yapan anneler çok çok memnun kalıyor. Burada 3 tatlı kaşığı yoğurt kullanacağım. Siz yine bebeğinizin yiyeceği miktarda kullanabilirsiniz.
Meyveli yoğurt yapımına başlamadan önce burada birbirine karıştırma yapacağımız için ilk önce 3 gün kuralı nedir onu anlatmak istiyorum. Şimdi bebeğimiz ilk önce 3 gün boyunca yoğurdu verdik. Yoğurtla alakalı hiçbir alerjimiz yok. Sonra elma püresini verdik, 3 gün boyunca bir sıkıntı çıkmadı. Armut püresini verdik, artık bir sorun çıkmadı. Biliyoruz ki bebeğimizin elmaya, armuta ve yoğurda hiçbir alerjisi yok. O zaman armutla elmayı birleştirebiliriz. Armutla yoğurdu veya elma ile yoğurdu birleştirebiliriz. Ben bugün hem armut hem elma hem yoğurdu birleştirmek istiyorum. Yine aynı şekilde bu avokado için geçerli, muz için geçerli. Önce tek tek deniyoruz. Ardından alerjisinin olmadığına emin olduğumuz meyveleri birbirine ekleyerek meyve pürelerini tattırmaya devam ediyoruz. Şimdi ilk püre tarifinde elma ve armutu pişirerek yapmıştım. Şimdi yoğurdumu ekleyeceğim. Elma ve armutu böyle cam rendeden rendeleyerek vereceğim. İlk tadımları pişirerek vermenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Sert olabiliyorlar ama daha sonraki aşamalarda mutlaka cam rendeden rendeleyip verin. Kesinlikle metal kullanmıyoruz. Çünkü metal bütün vitaminini emiyor. Böyle cam rendenin ortasında tırtıklı yeri var. Onu sürterek güzelce rendeleyerek vereceğim. Ben böyle biraz armuttan, biraz elmadan rendeleyerek yoğurduma ekliyorum. Yoğurt püremi de hızlı bir şekilde hazırladım. Dediğim gibi isterseniz içine sadece elma veya armut koyarak püre yapabilirsiniz. Şimdi yine bir püre karıştırma mantığını göstermek istiyorum size. Yine burada bir tane muz aldım.
Muzu eziyorum.
Onu burada çatalla güzelce eziyorum.
Muzumu eziyorum.
Burada size avokado ile muzu karıştıracağım.
Şimdi avokadoyu tattırmak hiç sorun yok.
Şimdi avokadoyu tek başına çok fazla bebekler sevmiyor maalesef tadından dolayı.
Tattırdı hiç sorun yok. Her iki meyveyi de birleştirme zamanı geldi.
O yüzden böyle biraz tadımını tattırın, ilk 3 günü deneyin.
Şöyle birazcık avokadoyu
Ardından eğer yemiyorsa, sevmiyorsa böyle muzu biraz fazla tutup avokadoyu böyle bir tık az kullanabilirsiniz.
daha yeterli. Evet. Avokado püremden şöyle birkaç kaşık, bir, şöyle 2 kaşık daha aldım.
Ben burada böyle bir iki tatlı kaşığı gibi düşünün. Yani tam tatlı kaşığı da değil. Hatta bir tatlı kaşığı kadar düşünebilirsiniz.
İçine güzelce böyle muzunu zencefili birleştiriyorum.
Muzuma ekliyorum. Böyle güzelce püre haline getireceğim ve bebeğime bu şekilde sunacağım.
Bunu bebekler çünkü sevmiyorlar avokado muzla beraber birleştirdim.
Beraber hazırladığımız meyve pürelerimiz artık servise hazır. Bugün sizlerle beraber bebeğinize ilk tadım aşamaları nasıl yapılır? Avokado nasıl saklanır? Bebeğimize nasıl verilir? Muz püresi, elma püresi, armut püresi, avokadolu muzlu püre ve meyveli yoğurt nasıl yapılır? Hepsini detaylı olarak anlattım. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık, bebeklerimize de afiyet olsun diyorum. Eğer bu tariflerimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basıp bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. İki çocuklu mutlu tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.